Herkese merhaba. Bugün bütün ezberleri bozmak istiyorum. Ele almak istediğim konu tarihimizin ve modern dünyanın kilometre taşlarından biri. Birinci Dünya Savaşı. Bu savaş ne yazık ki eğitim sistemimizin ezberci kalıpları içinde sıklıkla yanlış ya da eksik öğrendiğimiz, sadece belli cephelerle ve sonuçlara indirgenmiş bir olay şeklinde anlatılıyor. Oysa ki Birinci Dünya Savaşı tüm dengeleri alt üst eden küresel bir yıkımdır. Bize öğretilen anlatı basittir. Bir Slav milliyetçisinin Avusturya Macaristan taht varisine düzenlediği suikast savaşı tetikledi. Osmanlı İmparatorluğu da Alman hayranı bir grubun etkisiyle kesin zafer inancıyla savaşa katıldı. Ardından gelen hikaye ise çoğunlukla Sarıkamış'tan ve Çanakkale'den ibaret adeta bir kahramanlık destanı ya da sonun başlangıcı olarak anlatılan bir dizi bilgi yığını. Bu ezberci yaklaşımla savaşın ardındaki derin siyasi, ekonomik ve ideolojik dinamikleri kavrayamadık. Bu büyük felaketin en önemli aktörlerinden biri olmamıza rağmen bizler dahi bu savaşı tam olarak kavrayamadık. Zihnimizdeki savaş sadece Çanakkale, Sarıkamış, Arap coğrafyasındaki isyanlar ve akabinde çöken Osmanlı İmparatorluğu'ndan ibaret kaldı. Bunları da ne kadar iyi biliyoruz o da şüpheli. İşte tam bu nedenle İmam Şafii'nin şu sözü bugün bize ışık oluyor. İlmin yarısı doğruyu bilmek, diğer yarısı yanlışı ayırt edebilmektir. Biz de bugün bize öğretilen ezberleri bir kenara bırakıp bu savaşın aslında ne olduğunu birlikte anlamaya çalışacağız. Şimdi bizler belki Avrupa'daki Rönesans'ı, bütün etkilerini, Fransız devrimini ya da işte bizle doğrudan ilişkisi olmayan konuları çok iyi bilmiyor olabiliriz. Bu sebeple bu seride ezberci bilgileri bir kenara bırakıp dünya tarihini kökünden sarsan bu olayın her safhasını, sebep-sonuç ilişkilerini kurarak ele alacağız. Seri diyorum çünkü bu Birinci Dünya Savaşı ile ilgili ilk videom, devamı da gelecek. Ülkemizin ve o günün dünyasındaki bu durumların neye tekabül ettiğini tam olarak kavrayacağız. Öncelikle savaşın nasıl başladığını çok iyi anlamamız gerekiyor. Bunun için de ideolojik ve siyasi köklere, yani bin yedi yüz seksen dokuz yılında yaşanan Fransız devrimine gitmeliyiz. Bize devrimin Fransa'da milliyetçilik akımlarının oluşturulduğunu ve ulus devletleri doğurduğunu anlattılar. Bu doğru ama yüzeysel ve içi boş bir bilgi. Asıl bilmemiz gereken kritik bir nokta var. Fransız devrimi başladığında dünya bunu sadece bir Fransız meselesi sandı. Oysa bu monarşilere yönelen çok uluslu imparatorlukların varlığını direkt olarak tehdit eden küresel bir ideolojik salgının başlangıcıydı. Fransa'da yeşeren ulus devlet anlayışı ve cumhuriyetçi yaklaşımlar kısa sürede tüm Avrupa'ya sıçradı. Bu durum hali hazırda var olan tüm monarşik düzenler ve özellikle çok uluslu imparatorluklar için baş düşman haline geldi. Avrupa bu bulaşıcı ideolojiyi engellemeye çalışsa da sonuç kaçınılamaz oldu. Ulus devlet anlayışı tüm dünyayı sardı ve Birinci Dünya Savaşı'na giden yoldaki en güçlü fay hatlarından birini oluşturdu. Bu tehdit aslında en başta Avusturya İmparatorluğu, Kutsal Roma German İmparatorluğu, yerini alacak olan Alman devletleri ve tabii ki Osmanlı İmparatorluğu gibi çok uluslu yapılara yönelmişti. Zira her ulusun kendi devletini kurması talebi doğrudan bu imparatorlukların iç bölgelerinin tamamının parçalanması anlamına geliyor. İşte Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesinin ana temelleri bu ideolojik fay hatlarında saklı. Bu ideolojik zemin üzerine inşa edilen bir diğer temel faktör bizlere sadece Rusların sıcak denizlere inme politikası gibi ezberci ve yine içi boş bir ifadeyle anlatılan Çarlık Rusya'nın yayılmacı emelleri. Şunu çok iyi anlamalıyız. Çarlık Rusya'nın en büyük ve değişmez stratejisi, hedefi Karadeniz'de tam hakimiyet kurmak ve nihayetinde Osmanlı Devleti'ni ele geçirmek. Bu amaç uğruna Osmanlı ve Rusya arasında sayısız savaş yaşandı. Bu savaşlar sırasında tarihin belki en ilginç, belki de en öğretici diplomatik döngülerinden biri yaşandı. Bizim en büyük müttefikimiz İngilizler oldu. Bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü? Burada devletler arası ilişkilerin en temel kuralı devreye girer. Devletlerin ebedi dostu yoktur, ebedi çıkarları vardır. İngiltere'nin İngiltere'nin bu süreçte Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumaktan yana tavır sergilemesinin nedeni Osmanlı'ya duyduğu sevgi ya da bağlılık değil. Aksine Avrupa'da güçlü ve yayılımcı bir Rusya görmekten endişe ediyor. Uzun bir süre boyunca kontrol altında tutulabilen ve zayıf bir Osmanlı'yı dengeyi bozacak güçlü bir Rusya'dan daha makul kabul edilebilir buldu. İngiltere için bu tercihin temel sebebi ise ticari ve jeopolitik. Hindistan deniz yolu hakimiyetinin güçlü bir Rusya'nın güneye inmesi ve Akdeniz'de yayılması İngiltere'nin en önemli kolonisi olan Hindistan ile arasındaki hayati ticaret yollarını tehdit edecekti. Bu nedenle İngiltere kendi küresel çıkarlarını korumak adına Osmanlı'yı bir tampon bölge olarak kullanmayı tercih etti. Daha önce bahsettiğim gibi ulus devlet ideolojisinin yayılması çok uluslu imparatorlukların sonunu hazırlayan bir dinamik yarattı. Bu durum on dokuzuncu yüzyıl boyunca Avrupa'nın siyasi coğrafyasını tamamen yeniden şekillendirdi. Cermen İmparatorluğu dağıldı. Avusturya İmparatorluğu içindeki sayısız ulusun ayaklanmalarıyla dağılmanın eşiğine geldi.
Bu tehdit karşısında hayatta kalabilmek için bin sekiz yüz altmış yedi yılında Macaristan ile birleşerek Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nu kurdu. Bu iki büyük ulusun diğer azınlık ulusları baskı altında tutma çabasıydı tabii ki. Birinci Dünya Savaşı'ndan kısa bir süre önce siyasi olarak parçalanmış coğrafyalar tek çatı altında birleşti. Çeşitli prensliklerden ve devletçiklerden oluşan İtalya Yarımadası bin sekiz yüz altmış bir yılında İtalya Krallığı adı altında birleşti. Prusya liderliğinde bin sekiz yüz yetmiş bir yılında Alman İmparatorluğu kuruldu. Bu Avrupa'daki güç dengesini kökten değiştirecek en önemli gelişme. Şimdi kurduğumuz bu zemin Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesine yol açan nihai krizi ve bloklaşmayı anlamak için hayati önem taşıyor. Bu dönemde siyasi yapılar da evrilmeye başladı. Meşruti monarşiler, anayasal krallıklar çoğaldı. Bu sistemlerde bir kral veya imparator başta olsa da yönetimler seçilmiş bir parlamento, yani cumhuriyet sistemi benzeri bir sistemde söz sahibi olmaya başladı. Bugünün İngiltere'sinden farklı olarak o dönemde bu monarkların ve imparatorların siyaset üzerindeki etkisi ve yetkisi hala büyüktü. Bu siyasi çalkantılar sürerken Avrupa güçleri dünya üzerindeki egemenliklerini pekiştirdi. İngiltere ve Fransa Afrika'da ve Asya'da muazzam toprakları sömürgeleştirerek bu yarışın ağababaları oldu. Avrupa'da sömürgecilik yapmayan ülke neredeyse yoktu. Ancak bu iki güç küresel hegemonyayı ele geçirdi. Bu sırada Doğu Avrupa'da önemli bir değişiklik yaşanıyordu. Panslavizm. Rusya, Osmanlı toprakları başta olmak üzere Balkanlar ve Doğu Avrupa'daki Slav halkları sürekli olarak destekleyip kışkırtarak kendi etki alanını genişletmeye çalıştı. Ve bir zamanlar Osmanlı'nın toprak bütünlüğünü savunan İngiltere bir süre sonra Rusya'nın yanında yer almaya başladı. İngiliz dış politikasının bu radikal değişimi bahsettiğim gibi Alman İmparatorluğu'nun yükselişiyle doğrudan ilişkili. Güçlü bir Almanya'nın Avrupa'da hızla yükselmesi İngiltere için artık Rusya'dan çok daha büyük ve acil bir tehdit teşkil etmeye başladı. İngilizler artık ana tehdit olarak Almanya'yı görmeye başladığı için Rusya ile aralarındaki anlaşmazlıkları bir kenara bırakıp Almanya tehdidine karşı Rusya ve Fransa ile ittifak kurmaya yöneldi. Almanya özellikle İngiltere ve Fransa'nın sömürgelerine göz dikmişti. bin dokuz yüz beş yılında Alman Kayseri Fas Sultanı'na desteğini açıkladı. Fas, Fransa'nın sömürgesi altındaydı o yıllarda. Aslında anlatmak istediğim şey şu: bu devletler için güç her şeydir. Tüm bu jeopolitik ve ideolojik değişimlerin gölgesinde Avrupa'nın dikkatleri Balkanlara çevrildi. Balkan Savaşları başladı. Bütün büyük devletlerin şimdi ne olacak endişesiyle izlediği, Rusya'nın buradaki Slav devletlerini destekleyerek gücünü artırdığı kritik bir dönemeç haline geldi. Balkan Savaşları'nın kesin kaybı Osmanlı Devleti'nin sadece toprak kaybetmesine değil, her şeyden önce içindeki umudu, ruhunu tamamen kaybetmesine neden oldu. Bu da öyle kolay kolay atlatılabilecek bir travma değil. Yanlış hatırlamıyorsam Falih Rıfkı Atay ya da Şevket Süreyya da olabilir. Biz devlet içindeki diğer milletlerden insanların yanında Türküz demeye utanırdık. O yüzden biz Osmanlıyız derdik. Hani kendilerini dışlanmış gibi hissetmesinler diye. İşte Balkan Savaşı'nın kaybı ile ülke çok büyük bir travma yaşadı. Bir de oradaki geride kalanları düşünelim. Milyonlarca Türk. Geride kalanlar babasız kalmış gibi hissettiler. Osmanlı Devleti için Rumeli sadece bir kara parçası değil. Yüzlerce yıl boyunca bu coğrafyanın ayrılmaz bir parçası. Şöyle anlatayım. bin üç yüz seksen dokuz yılı Kosova'nın fethi, bin dört yüz elli üç İstanbul'un fethi. Osmanlı açıkça bir Balkan devletidir. Mübadelede Selanik'te yaşayan Türk nüfusu yedi yüz bin. Eğer bu da yetmiyorsa Rumeli'nin ne kadar önemli olduğunu şöyle anlatayım. Devlette Rumeli Beylerbeyi Anadolu Beylerbeyi'nden her zaman önde gelir. Daha fazla para kazanır, daha önemlidir. Osmanlı yatırımlarının çoğunu Rumeli'ye yapar. Birinci Murat'la birlikte başlayan, yani devletin daha üçüncü padişahının akınlarıyla başlayan Balkan hakimiyeti beş yüz yıl sürdü. Bir yıl öncesinde de Trablusgarp'tan çıkılmıştı. İmparatorluk büyük bir travma daha yaşamıştı. Yani Osmanlı her açıdan çok kötü bir durum içindeydi. Şimdi bu tarihsel akışı bir araya getirdiğimizde o meşhur soruyu sormamızın zamanı gelir. Birinci Dünya Savaşı neden çıktı? Benim <laughs> cevabım çok daha iddialı. Tüm bu olanların üstüne biri bana Birinci Dünya Savaşı'nın çıkmaması için bir sebep söyleyebilir mi? İngiltere ve Fransa dünyanın en büyük kolonist devletleri haline gelmiş. Sürekli güçleniyorlar. Rusya panslavizm ideolojisiyle yayılmacılığını sürdürüyor. Boğazlar ve Balkanlar üzerindeki baskısını artırıyor ki Balkanların kopuşu ile bir nevi de emellerine ulaştılar. Burada önemli noktaların başında şu gelir. Doğrulanan bilgilere göre Rusya'nın Balkanlarda güçlenmesi için Fransa desteği de çok büyük. Şimdi Balkanların bizden kopması ve ayrı birer devlet kurmaları gerçekten bizim açımızdan çok önemli ve çok hazin. Ama şunu da unutmamak lazım. Dünya bizden ibaret değil. Ama şunu da unutmamak lazım. Dünya bizden ibaret değil elbette. Ancak tarihi de bizsiz okuyamayız. Buna mukabil Balkanlarda kurulan Rusya destekli Sırbistan, Avusturya Macaristan için de büyük bir tehlikeydi. Aynı zamanda Avusturya Macaristan içinde çok fazla Slav halkı olduğu için onlar da sürekli ayaklanıyor, Rusya bunu sürekli olarak destekliyordu. Şimdi bu söylediklerim tarafların şekillenmesinde de kafanızda oturmaya başlamıştır. Bunların yanında yeni kurulan Almanya ve İtalya'nın tek derdi vardı. İngiltere ve Fransa'nın elde ettiği muazzam sömürgelerden pay almak. Bunlar geç kalan açlar. Geç kuruldukları için pastadan dilim alamamışlardı ve bu dengesizliği kabul etmiyorlardı. Aynı zamanda özellikle Almanya Avrupa'da yayılan bir Rusya görmek istemiyordu. Çünkü Rusya o dönem askeri güç olarak Avusturya Macaristan'dan çok çok daha güçlüydü ve bin dokuz yüz on yediye gelindiğinde onlardan üç kat daha güçlü haldeydi Rusya. Bütün bu ateş çemberinin içerisinde bir de Avrupa'nın hasta adam diye nitelendirdiği bizim göz bebeğimiz Osmanlı İmparatorluğu var. Balkan Savaşları'nda hem toprak hem de ruhunu kaybetmiş, büyük oranda gücünü yitirmiş bir devlet. beş yüz yıl hakimiyet sürdüğü toprakları kaybetmenin travmasıyla batılı güçlerin iştahını kabartacak bir zayıflık içinde. Zaten Afrika'daki pek çok toprağı da Fransızlar tarafından işgal edilmiş. Tunus ve Cezayir'de Fransızlar, Mısır'a İngilizler hakim olmuş. Bir de Arap Yarımadası isyanlarla patlamaya hazır haline getirilmiş. Ermeniler aynı zamanda sürekli olarak ayaklanıyor. Bitmek bilmeyen savaşların hem yorgunluğu hem de ekonomik çöküntüsü var. Osmanlı Duyunu Umumiye diye bir yapı ile borçlarla uğraşıyor. Bunların yanında çok fazla iç ve dış sorun var. Yani parçalanmaya ve bölüşülmeye hazır bir devlet. İşte tam bu ortamda taraflar ve onların rolleri keskinleşmeye başlar. Fransa, İngiltere, Rusya ve Rusya'nın desteğiyle önemli bir güce ulaşan Sırbistan bir blok olur. Sırbistan da öyle küçümsemeyelim. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ordusu altı yüz bin kişi. Sırp ordusu da Balkan Savaşları'nda dört yüz bin kişilik bir orduya sahipti. Ancak iki Balkan Savaşı'nda savaşan Sırbistan savaşlardan dolayı tam anlamıyla gücünün zirvesinde değildi. Balkan Savaşı'ndan sonra da modern silahların çoğuna sahip değillerdi zaten. Seferberlik bittiği için ordunun pek çoğu terhis edilmişti. Bu yüzden Avusturya Macaristan onlara kendi iç işlerine karışmaması için ve silahsızlandırma konusunda ultimatomlar verse de Balkan Savaşı'nda karşısındaki tehlikeyi iyi anlamıştı. Ve Rusların desteğini de azımsamıyorlardı. Bir de bunların karşısındakiler var. Sömürge pastasını yeniden bölüşmek isteyen Almanlar ve İtalyanlar ve kaybettiklerini geri almak, en azından Balkanlar üzerinde etkisini yeniden kazanmak isteyen Osmanlı Devleti. İşte bu devasa çıkar çatışması, bu ekonomik ve siyasi zorunluluklar dünyayı savaşın içerisine getirdi. Olay tam olarak güçlülerin daha güçlü olmak istemesi, açların pay almak istemesi. Peki bu kadar güçlü devletin arasında Osmanlı'nın işine? Osmanlı zaten kendi içindeki olaylarla başa çıkamayacak duruma gelmiş diyebilirsiniz. Ancak jeopolitik durum her şeyden daha önemli. Osmanlı'nın bir uç sınırı Mısır'da. Eğer Almanlar İngilizlerin kolonilerine göz dikmişse Osmanlı topraklarından Mısır'a, oradan da İngilizlerin ve Fransızların oluşturduğu koloni bloğuna ilerleyecek. Bunun için de Osmanlı çok önemli. Ki hatırlarsanız Osmanlı'nın Arap Yarımadası'ndaki ilk harekat mevzi Kanal Harekatı ile Mısır'a yürümek olmuştu. Buna mütakip Osmanlı'nın bir diğer sınırı Kafkasya. Orada yine Almanlar için çok önemli bir nokta Rus sınırı. Ve diğer taraftaki sınır işte Balkanlar. Zaten Osmanlı Balkanlara tekrar girmek istiyor. iki yüz yıllık düşmanı olan Ruslar Sırpları destekliyor sürekli olarak.
Yani Osmanlı güçlendiği ve kazanan bir rolde olduğu takdirde zor duruma düşen Avusturya'yı kurtarabilir. Avusturya ile birlikte Sırpları ikili kıskaç altına alabilirdi Balkanlarda. Bu arada fark ettiyseniz bir Slav milliyetçisinin Avusturya Macaristan veliahtını öldürmesinden hiç bahsetmedim. Çünkü o suikast sadece patlamak üzere hazırlanan bir bombanın üstüne düşen küçücük bir kıvılcım. Savaşın gerçek nedenleri yüz yılı aşkın süredir biriken ve artık taşma noktasına gelen bu jeopolitik, ekonomik, ideolojik baskıların toplamı. Ancak şu gerçeği de unutmamak lazım. Tarih o prensin öldürülmesiyle değişti. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bir savaş olması için bütün o ortam hazırdı ve eğer öyle bir şey olmasaydı başka bir şeyden dolayı savaş yine patlak verecekti. Artık savaşın patlaması için gereken zemini tam olarak anladık. Serinin bir sonraki videosunda çok çok zor durumda olan Osmanlı İmparatorluğu'nun bu büyük savaşa nasıl ve neden katıldığı konusunu detaylıca ele alalım. Osmanlı sadece üç beş Alman hayranından dolayı mı savaşa girdi? Hedefleri nelerdi? Nasıl girdi? Bu süreç neydi yani? Ve bunların dışında da şunu söylemeliyim. Birinci Dünya Savaşı serisi yapacağım bu şekilde tam anlamıyla. Sarıkamış'tan Çanakkale'ye, son Osmanlı zaferi olan Kut-ül Amare'ye dek. Bunların yanında bir de Avrupa'daki cepheleri ve siyasi çatışmaları da ele alacağım. Bütünüyle olayları ele almazsak bazı yerler kafanızda oturmaz ve hep yarım kalır. Kafanızda olayları şekillendiremezsiniz. Yorumlarda görüşlerinizi belirtirseniz sevinirim. Bu serinin devamını takip edebilmek için de abone olabilirsiniz. Bu benim ilk abone olmanızı istediğim video. Bundan önce utanıyordum biraz. Alışacağız yavaş yavaş bir şeyler istemeye. İmam Gazali der ki niyet hayır olursa akıbet de hayır olur. Ben de bu niyetle bu yola çıktım. Destek olursanız birlikte çok güzel işler yapacağımızı düşünüyorum. Benden bugünlük bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.